YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Lezzet Diyarı mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetiyle tadı damağınızda kalacak sebzeli musakka hazırlayalım. Yemeğimiz için iki adet patates, iki adet patlıcan, iki adet kabak, iki adet rendelenmiş domates, iki adet havuç, iki adet yeşil biber ve bir adet kuru soğan. Sebzelerimi küp küp doğradım. Kızdırmış olduğum yağımda sebzelerimi kızartmaya başlıyorum. Önce patateslerimi kızarttım. Daha sonra kabaklarımı kızartıyorum. Ardından havucu ve biberi kızartalım. Son olarak patlıcanlarımızı kızartalım. Ardından ayrı bir tavada yaklaşık beş yemek kaşığı sıvı yağımızı alalım. Doğramış olduğumuz kuru soğanımızı ilave edip kavuralım. Soğanlarımızın rengi döndükten sonra üzerine dört yüz gram kıyma ilave edelim. Kıymalarımızın rengi dönene kadar kavurmaya devam edelim. Kıymalarımızı kavurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı salça ilave edelim. bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, İsteğe bağlı tuz ilave edip salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim. Daha sonra üzerine rendelemiş olduğumuz domateslerimizi ilave edelim. Son olarak üzerine iki su bardağı sıcak su ilave edip kıymalarımızı yumuşayana kadar pişirelim. Yaklaşık bir on beş dakika piştikten sonra kızartmış olduğumuz sebzelerimizi ilave edelim. Bütün sebzelerimi ilave ediyorum.
Sebzelerimiz karışıncaya kadar karıştıralım. Ardından kapağını kapatıp on beş dakika daha pişirelim. Yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok da lezzetli görünüyor. Ocağımızın altını kapatıp servis edebiliriz. Yemeğimiz servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.